Arkadaşlar odama bir sus bir lan.
Ne kadar tatsız, kırılmıyor, ne kadar tatsız. <laughs>
Arkadaşlar odama bir giriş oldu. Ben de durdurmak için yanlış düğmeye bastım. Onun için bir dahaki bölüme geçiş yapmış olduk. Kusura bakmayın. Kusura kusura.
La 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 la.
Yusuf bak abi koyun bul bana. Koyun bul bana. Bana koyun bul.
Hayır tabii ki de.
Bana koyun bul.
Dediğiniz, dediğin doğru değil. Öyle bir şey de
Diyorum ki bana koyun bul, koyun koyun. Bana koyun bul, koyun.
Ne yapacaksın lan?
Yatak.
<laughs> Koyunla mı yatacaksın?
Bana koyun bul, koyun koyun. Ne?
Koyunla mı yatacaksın?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir abazayla Minecraft Hexxit videosu çekiyorum.
<laughs>
Ne kadar tatlı. Oha sırtımda da kılıç var, elimde de var. Böyle bir hatası var Hexxit'in işte.
İşte biz Türkler.
Allah.
Belanı versin. La la bug yaptım, bug yaptım. <laughs> Kanka al işte bug.
Abi. Koyun arıyorum, bir türlü koyun yok ya abi. Koyun yok ya, bana koyun verin ya. Bana koyun verin, koyun verin.
Ben de koyun arıyorum la. Ben de koyun arıyorum oğlum. Ne diyorsun lan sen? Sen aç kas.
Abi git ya.
Ya ben ne kadar malım biliyor musun?
Çok. Bayağı bir. Abi ben şu tuşlara e, alışamadım.
Abi
Videoyu durdurmak için F on bire mi basıyoruz?
<laughs> orada ne diyorsa o durak başlat.
Lanet olsun. Hep unutuyorum. Her seferinde unutuyorum.
Ben de e, yanlışlıkla kapatıyorum mesela. Başlat, e, başlat ve dur yazıyor ya.
Ben ben.
O hangi tuş?
Sen boş ver. Sen benle ben de bazen yanlışlıkla kapatıyorum mesela dedin ya.
He.
Aklıma şey geldi. Ben ben mesela o geldi. Oha dışarıda ma- mavi rengi kazmaya giderken demir buldum.
Aferin sana. Lan kaç? iki yüz doksan üç metre var eve.
Abi bir taneymiş. Aa ben yine onu koymadım değil mi? Bak bak aklıma geldi şimdi. Allah'ım Allah'ım yine koymadım.
Oğlum iki yüz elli metre var eve.
Ben o şeyi koymayı gene unuttum abi. Ha, oha. Emerald Shard çıktı lan. Ben ben mesela.
Aynen.
Uçarım mesela. Yine de
Ya he he.
<laughs> Oğlum telif hakkı yersin lan.
Neyse boş ver.
Kendini de ben de telif hakkı yerim.
Abi o şarkı aklıma geldi dedim sadece. Şarkının adını söyledim.
Arsız bela. Athena.
Tamam boş ver. <laughs>
Telif hakkı yemeyelim. <laughs>
Ya abi yemeyiz. O şarkı aklıma geldi dedim. Şarkıyı mı söyledim Allah Allah.
Evet ben ben mesela diyen ben miydim?
Şarkının adını bilmediğim için öyle dedim.
Ha, tamam. Arsız görünür. Athena.
Ben ben mesela olan şarkı aklıma geldi.
Athena.
Oha bu ne lan?
Sen sen mesela koşarsın mesela arabaya binemiyorsun.
Oha! Taş!
Bine.
Taş gördüm. Ondan sonra bu ne diye aşağı indiğimde evi bulmuş olduğumu fark ettim.
<laughs>
Çok gizli bir evimiz var değil mi? Ne kadar tatlı, ne kadar güzel.
seksen iki, seksen metre, yetmiş beş metre.
Ben eve vardım.
Oha. Taksi kal esans. Bir esans buldum lan. Abi. Of ya. Beleşten esans geldi lan.
Bir tane kazma yapacağım şimdi. Çok şekil şukul bir şey olacak bu.
Şapkalı şıkkılı fazla.
Cakkudu cukkudu. yirmi bir tane demirim var. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel.
Ya bu nasıl bir ab- akıllılıktır ya.
Abi olmadı. Copper ingotla demir ya işte kazma yapmaya çalıştım, olmadı.
Nerede yapıyorsun?
Crafting table'da.
Ev neredesin?
Evdeyim.
Ben seni göremiyorum. Lag lag ananın. La ev. Ya daha yüz kırk üç metre var. Ya daha yüz kırk dört metre var.
Tamam ben ayarladım.
Robert Tree falan mı ya? Aa, neden canım? Ben de neden?
Sen elindeki turuncu kazmayı Copper ingotla yapmadın mı?
O öyle yapılmıyor yavrum. Sen ver bana Cooper'ları falan yapayım.
Ha?
Benim chest'imden aldın değil mi?
Hayır, yeminle almadım. Videoyu YouTube'dan izlersin.
Of.
Ha salakım. Abi ben bu üstü kapatmaya kararlıyım var ya, kapatacağım. Yaratık iniyor aradan. Diyet diyet.
İniyor.
İniyor, iniyor, hiç durmuyor, iniyor.
Ya sağdan soldan vuruyorlar bana.
Ne diyorsun be?
Heh, tamam. Allah bismillah.
Ne oluyor oğlum?
Kaç oğlum, iskeleton var.
İskeleton mu? Nerede?
İskeleton.
İçeri gir, içeri gir. Girmezsen girme be sılık şey.
Bekle. Üf, sana ne bir salak şey.
Hadi abi içeri gir.
Bekle videoya bakacağım.
Vuruyorum yine hareket etmiyorum lan.
Geldim arkadaşlar. Lag'dayım.
Ha vay.
Lag.
O zaman canın niye gidiyor değil mi şimdi, böyle mantıklı bir soru.
Lag'da. Kanka Hexcal Essence var.
Kanka benim bir kalp canım var. İçeri geliyor. Gelmiyorsan gelme, bana ne yani.
Lan! Lan ne vuruyorsun?
İçeri gel. Onu önceden denemiştim. İçeri gir diye anca mı geldi?
İki canın var lan senin. <laughs> Sen sen mesela. Uçasın mesela.
Pişmiş tavukları alıp yiyebilir miyim?
Hayır.
Zaten benim etim var. <laughs> Tavuğu nereden buldun?
Ha? Tavuk kestim. <laughs>
Al kanka, Cooper kazma yap bana.
Oo. What the fuck?
Ama bana vermezsen seni öldürürüm. Yani o Minecraft'ı öldürürüm. P V P açık. P V P evet. P V P'miz açıktır arkadaşlar.
Kanka altı altı kar e, üç tane mi yapayım sana? üç tane verdin ya Cooper.
Üç tane, bir taneyle mi oluyor?
Kaç tane yapayım?
Vay anasını. Üç tane yap o zaman. Yapabildiğin kadar yap. Harca gitsin. Koy ver gitsin.
Koy ver kendine. Dürüt düt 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 düt.
Azma Yusuf. Yusuf azma. Ben şu pirzolamı yiyeyim de of pirzola. Oh. Sülalem rahat pampa. Canım doluyor, canım doluyor. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel canım doluyor. Şunu şöyle alalım, şunu şöyle yapalım.
Ha.
Mantarları içeri koyalım. Rengi içeri koyalım. Tövbe tövbe, ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim sen.
Ben ben mesela diyesim geldi var ya sen öyle gülünce. Neden öyle diyesim geldi bilmiyorum ama. Allah! Ödüm patladı lan. Neredesin lan?
Al.
Erkek sen çık ortaya. Anam buradaymış. Kaç kaç kaç. Kazmayı ver.
Al.
Cooper haklı mı lan?
Üç tane Cooper verdin. Altı tane bende vardı.
Ha salak eminim eminim. Ha salak. Bak almayacağım lan, şaka yaptım. Bakıyorum öyle.
Git o zaman.
Abi Marble Cobblestone ne işe yarıyor?
Ne bilmiyorum. Nerede la o? Nerede la o?
Za, hadi git öldür.
Öldürdün mü?
Hayır.
Nerede?
Bilmiyorum abi.
Yok. Ölmüş.
La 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 la. Tüymüş.
La şurada.
<laughs> Yaptı. Cooper kılıç var mı oyunda kanka?
Var.
Oha, niye söylemedin? Kılıç yaptırırdım.
Geçti artık öldürme. Abi. Üç sürüyle karşı karşıyayım.
Allah. Ne patladı la.
Keep inventory ya. Yo. Ya al işte.
Aa, skeleton. Seni gördüm.
Elle.
O skeletonla dalıyorum. Arkadaşımı nasıl öldürürsün? Oha, bir koydum öldü lan.